Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Kıymetli Arapça severler, yeni bir derste beraberiz. Vakit kaybetmeden başlayalım. Netecahelul kethira leyse li'ennena la nera bel li'ennel kalbe irteva şeb'an mimma ra'a. Evet, mana cihetiyle netecahelu, biz ne yaparız? Bilmezden geliriz. Bilmezden gelir. Bu kalıp bu manayı veriyor. Netecahelu el kesira. Birçok şeyi bilmezden geliriz. Tanımazdan, bilmezden geliriz. Leyse li'ennena la nera. Leyse değil. Li'ennena, çünkü biz la nera, görmüyoruz. Görmediğimizden değil. Yani göremediğimizden ya da görmediğimizden değil. Birçok şeyi, hayattaki birçok şeyi bilmezden geliriz. Ama bunun sebebi görmediğimiz için değil. Ya bel bilakis li'ennel kalbe, çünkü kalp irteva, doymuştur. Şeb'an, suya kanmıştır. Şeb'an, doymak suretiyle mimma ra'a, görmüş olduklarından tokluk içindedir ve suya kanmış vaziyettedir. Ondan dolayı birçok şeyi bilmezden geliriz, görmediğimizden dolayı değil. Ya kalbimizin hayat boyunca hayatın çeşitli e, sıkıntılarını, çetrefilli durumlarını görüp doyduğundan dolayı kalp ve nasıl ki toprak suya don, doyar, artık su istemez. Buradaki sıkıntılar, efendim kederler, belalar, musibetler, afetler e, aynı su mesabesinde, kalbi, kalp de orada kova veyahut da bir sürahi mesabesinde olsun. Artık dolmuştur. Tepeleme dolmuştur. Göreceği bir şey kalmamıştır. Tecrübe edinmiştir. Ondan dolayı ne yaparız? Topluca tekrar bakalım ibareye. Netecahelu. Biz bilmezden geliriz. El kefira. Birçok şeyi. Tabi başında el var. Bilindik birçok şeyi biz bilmezden geliriz. Leyse li ennena la nera. Görmediğimizden dolayı değil. Bel bilakis li ennel kalbe. Çünkü kalp irteva, suya kanmış, şeb'an, doymak suretiyle mimma ra'a, gördüklerinden. Yani hayatta gördüklerinden kalbin suya e, kanmasından, tokluk hissetmesinden, göreceği bir şey kalmadığından dolayı biz birçok şeyi bilmezden geliriz. Görmediğimiz için böyle yapmayız. Kalbin sıkıntıları deneyimlediğinden dolayı, çok deneyimlediğinden dolayı artık tecrübe sahibi biri olduğumuzdan dolayı birçok şeyi bilmezden geliriz. Yoksa görmediğimizden dolayı böyle yapmayız. Kalp artık doymuştur. Birçok şeyi vakti zamanında görmüştür. Evet, güzel bir söz. Diğer bir söz kıymetli Arapça severler. Ekberu müşkiletin fit tevasuli. <coughs> İkili ilişkilerde iletişim diyebiliriz tevasula. İletişimde en büyük problem hiye o ennena, kuşkusuz muhakkak ki biz la nestemi'u dinlemeyiz li nefheme anlamak için. Yani karşıdaki konuşanı, hatibi anlamak için, muhatabımızı anlamak için, meramını anlamak için dinlemeyiz biz onu. Bel bilakis nestemi'u dinleriz linerudde ona cevap vermek, karşılık vermek için, reddiyede bulunmak için onu dinleriz. Halbuki bizim onu niçin dinlememiz lazım? İyi bir iletişimin olabilmesi için onu anlamak için dinlememiz gerekir. Oysa ki toplumumuzda böyle bir haslet, güzel bir haslet maalesef ki çoğunlukla, ekseriyetle yok böyle bir haslet. Zaten bundan dolayı da ikili münasebetler olsun, iletişim olsun sınıfta kalmış vaziyettedir. Biz bu konuda çok geri durumdayız. Kavgaların, gürültülerin, patırtıların, anlaşmazlıkların, çekişmezlerin, çekişmezliklerin olmasının, çekişmelerin daha doğrusu olmasının sebebi işte bu karşılıklı olarak birbirimizi anlamak yerine cevap vermek ve karşılık vermek, illa kendi düşüncemizi karşı tarafa dayatmak için uğraşmak ve çabalamaktan kaynaklanıyor bunlar. Ekberu müşkiletin, en büyük problem, en büyük sorun fit tevasuli, iletişimde, karşılıklı iletişimde en büyük problem. Hiye, o ennena, kuşkusuz biz la nestemi'u, dinlemiyoruz, dinlemeyiz. Linefheme, anlamak için, karşı tarafı anlamak için dinlemiyoruz. Bel bilakis nestemi'u, kulak veriyoruz, dinliyoruz ama ne için? Linerudde, ona cevap vermek, cevap yetiştirmek derdindeyiz. Onu anlamak derdinde değiliz. Onun meramını, maksadını Anlamak derdinde değiliz. Ya ona duyup da söylediklerini reddiye vermek derdindeyiz. Bundan dolayı da kaliteli bir iletişim kurulamıyor maalesef kişiler arasında, aile bireyleri arasında, işçiler arasında, memurlar arasında, toplum içinde, cemiyet içinde iyi bir iletişimden yoksunuz. Bundan dolayı da bir arpa boyu mesafe alamıyoruz. Evet, son paylaşım kıymetli Arapça severler. Küllü şeyin fi hayatina lehu hikmetun felevla vücudis seyyiine ma arafna kıymeter rai'ine. Evet, güzel bir söz. Mana yönüyle bakalım söze. Küllü şeyin, her bir şey, fi hayatina, hayatımızdaki her bir şey, lehu, onun için vardır. Hikmetün, bir hikmet. Hayatımızdaki her bir şeyin bir hikmeti vardır. Felevla, bu levla biliyorsunuz harfi cer. Levla ve keyma, keyme harfi cerdir. Dolayısıyla bakalım nasıl bir amel edecek? Önüne geldiği ismin ahirini ne yapacak? Kesre yapacak. Felevla vücudi, dalı ne okuyacağız? Kesre okuyacağız. Çünkü levla harfi cerlerdendir. Felevla vücudi seyyiine, kötülerin varlığı olmasaydı şayet, ma arafna, biz bilmezdik, bilemezdik, kıymeter rai'ine, harika insanların kıymetini bilemezdik. İyi insanların, güzel insanların, doğru insanların kıymetini bilemezdik, onu tanıyamazdık. Ya bu, bunu nasıl bildik? Güzel insanların, harika insanların, iyi ve doğru insanların kıymetini nasıl bildik? Kötü insanlar sayesinde bildik. Kötülüğü gördük, kötü insanları gördük. O zaman iyiliğin ve iyi insanların kıymeti harbiyesi ortaya çıktı. Dolayısıyla söz doğru. Küllü şeyin, her bir şey, fi hayatina, hayatımızdaki her bir şey, lehu hikmetun, onun bir hikmeti vardır. İlk bakışta anlaşılmasa da sonradan onun altında yatan, bizim göremediğimiz, duyamadığımız, hissedemediğimiz, bize ayan olmayan gizli bir takım hikmetleri olabilir. Felevla vücudis seyyiine, kötü kimselerin varlığı olmasaydı, ma arafna, bilmezdik, bilemezdik, kıymeter rai'ine, harika insanların değerini, kıymetini bilemezdik. Evet, güzel bir söz. Rabbim karşımıza hayat boyunca güzel, harika, doğru, iyi insanları çıkarsın. Rabbim iyilerle bizi karşılaştırsın. Kötülerden, kötülüklerden bizi hıfzı muhafaza eylesin. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.
Ya.